İçimdeki yaratığı ortaya çıkardınız. İyice ne delirdim. Delirdim dedim. Bu köyde ne var? Yerle bir edeceğim. İçimdeki deliliği çıkardınız. Şimdi ben bu köyü patlatmaz mıyım? Ben şimdi bu köyü çakmakla patlatmaz mıyım? Yakmaz mıyım? Bu köyü başınıza yıkacağım. Aa, çok güzel. Her yer yansın. Of, çok güzel yanıyor. Organ, orman yangını olsun. Bir tane köylüyü ben de kaçırayım. Ne haber? Kesmelik misiniz tam? Adam mısınız? Adamsınız. Patlayıcı, patlayacağınız az kaldınız. <laughs> Ben şimdi bunları... Oh, yanlışlıkla düşürdüm. Özür dilerim, kaçayım ben. <laughs> Şunu üstüne bir şey T N T koyayım. Bu birazdan patlar. T N T yaktım. <laughs> Güzelim köyü yakacağım. Çok kötü bir köy. Yıkarım ben burayı. Delirttiniz beni, burayı da kırarım ben. Delirttim. Yok bir yok, her yeri yok. Burası yakılmaya uygun bir köy. Burası hamama çevireceğim. Sıcak hamam. Sıcak hamamla değiştirilmesi daha iyi olur. Ve T N T'lerle değiştireceğim. Dur. Şu evde patlatacağım. Her yeri patlattı. Ne? Anneannemin köyünü mü patlatıyorum ben? Neden? Hii, yangın çıkacak. Sönün. Her yeri yakın. Anneannemin köyü, hayır, kendimi kontrol edemiyorum. Her yeri yakacağım. Her yeri yakacağım. Nereye ışınlandım ben ya? Hayır, düşüyorum. Sanırım. Hayır. Hayır. Tutamıyorum, hayır. Hayır. Of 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 of. Of. Her yerim yaralandı. Hayır, patlama patlama patlama. Oh, kendimi şimdi kontrol edebiliyorum. Ne oldu? Orman yangını. Ay, yanlışlıkla yaktım. Allah Allah, yak, yakma yakma yakma, yanıyorum, kendim de yanıyorum. Hayır. Hayır, bu sonum olamaz. Hayır. Hayır. Kaçabilirim. Hala kaçabilirim. Kendime güveniyorum. Hadi kapı orada. Ay, çok yaralandım. Ah. Hayır. Kaçabilirim. Hayır. Su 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 suya gir.
Oh, çakmağı kırmam lazım ya. Hmm, hayır. Bir kolum şeytan, bir kolum sanki iyi. Bak şeytan kolum şimdi çakmağı aldı. Melek kolum da diğer ayağımın kaçmasını söylüyor. Şeytan da gitmesini söylüyor. Aa, ne yapacağım ben? Köyü yerle bir ediyorum ya. Ayva yedim, ben bu köyden uzaklaşacağım. Kendime yalnız bir ev yapacağım. Bu bayraklar da işime görür. Bunu da gelsin de. Deliriyorum. Ah. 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 Deliriyorum. Allah, orman yangını ev yine mi? Ne? Havaya bak. Allah, çakmak kırıldı. Ya ne yapacağım? Ben buradan en iyisi kaçmalıyım. Ah, yine yandım. Suya gir. Kendime yıkılmayan bir ev tutmalıyım. Kaç. Her yer yandı. Her yer kül oldu. Sanırım asıl yağma bu zamanmış. Hayır, kendimi kontrol edemiyorum. Hayır, taburcu da koydum yanlışlıkla. Koy, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kendim Allah Allah, tepti beni, tepti beni. Allah, hayır hayır hayır. Kendime yeni ev kuracağım. Yepyeni bir hayata başlayacağım. Arkamda tam çapulcu var şu anda. Gelme taburcu. Buralardan geçemez ki. Ee, ee. Gelmedin değil mi? Gelmedin değil mi? Gelmedin değil mi? Tepeceğim seni. Ah hayır. Oh. Her yerim acıyor. Artık sularda doğuyorum. Bu da zombi benim işimi bitirecek. Al işte. Hayatım çok kötü oldu. Hayır, kendime çok uzaklara gitmeliyim ve ev yapmalıyım ve seriye başlamalıyım. Evet arkadaşlar, böyleydi. Böyle bir hayat ama devam ediyoruz. Ya çok güzel ya. Arkadaşlar videoyu durduruyorum şu andalık. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız ya yine şunu başlamayalım da. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmuyoruz. Kanalımdaki abone çok az, dokuz. Like'ı sayısını bilmiyorum ama videoyu devam ediyorum. Ah çok güzel. Koyun. Keşke çöl köyü bulsam. Çöl köylerinde baskın olmuyor.
Of, çöl köyüne gideyim en iyisi. İnşallah kule bulurum da o kulede kalırım diyeceğim de mutanta yakalanmazsam ve o spawnerlara yakalanmazsam. İnek öl, inek, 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 inek. İneğe mi dönüşsem? D N A'sı geldi. İneğe dönüşebilirim. Bir, hayır, domuz kesmeyeceğim. Hayır, Müslümanım. Bana öyle tontiş tontiş basma. Sen çünkü kötü bir hayvansın. Git buradan. Ah. Çöle gideceğim ben ya. Allah'ım öl. Kendimi madenlere yaşatacağım. Madene iniyorum. İskele sesi geldi ve ayvayı yedik. Hayır. Vurma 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 vurma. Gece oluyor, yatak var bende. Çöle gideyim, en iyisi çöl. Kafam okumlar yıkılmadığı sürece. Allah, deliye düşmeyeyim ya. Maden nasıl bir yer? Güvenli burası. Burada kalabilirim. Bunlar, onlara saygı ve sevgi anmıyorum. Ben onlara düşmanlık ilan ediyorum. Bundan sonra sizi öldüreceğim. Hı. Uyuyamıyorum da neyse, şunu kırayım. Bu benim güvenliğim. Buradan yaratık geçemez. Bunu kırabilirim. Kapımıza koyalım. Buraya. Allah, kömür var. Kömür kömür kömür. Ne yapayım? Şu kumu kıracağım. Dur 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 dur. İlk önce yatağımı alayım. üç, iki. Kafama yıkıldı. Her şey madene çöktü. Bunu kırarsam ne olur? Çok merak ediyorum, ne olur? Hüble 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 hüble. Kırıyorum kırıyorum düşürüyorum. Aa, bunu kırarsam ne olacak? Allah, her yer yıkıldı. Oha oha. Oh. En kolay ölmek, ölmek, en kolay ölmek taktiği. Diken batırın kendinize. Bakın üstüne yapabilirsiniz evini. <gasps> Üst ev yapacağım. Kaktüs evi. Nasıl fikir? Etraftan kaktüs toplamalıyım. Özellikle bunu toplayayım. Şimdi ben üstünde duracağım. Bana hiçbir şey batmayacak. Yandan gelme, gelen yaratıklara batacak ya. Zeki. Hop, zeki yaratık burada. Zeka fışkırıyor. Ha. Bunların hepsini kıralım şimdi. Yaratıklar gelince ne olacak? Tuzağım. <laughs> Arı gördüm ben. Gören var mı? Arı gören var mı? Bak şurada. Bak bir tane de orada gördüm. Ona vurarsam ne olur? Oha, kocaman arı. Vurarsam ne olur?
Vurarsam sana ne olur? Allah soktu. Soktu. Ne sokuyorsun? Tüm zehrini bana aktardı. Hain dondon. Öldürme bari. Buraya zor geldim ben. Diğeri de öfkesinden benden almaz değil mi? Diğer arıya yakalanmadan kaçalım. Kaktüsleri kırmaya devam edeyim. Çok lazım oluyor bu kaktüsler. Kaktüs, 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 kaktüs. Hoppa hoppa. Şu kaktüsler çok işe yarıyor. Topla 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 topla. Şunları da toplayayım, evime başlayayım. Yanına kum koyarım. Kum bana batmaz. Dışarıdan gelen yaratıklara batar ya. Zeka fışkırıyor. Biraz da kum toplarım birazdan. Ama şimdi başlayalım eve. Ee, topladığım kaktüsler nerede? Hepsi geri mi duruyordu? What is your name? Topla şimdi topla. Asıl şimdi toplamaya başla. Ben geliyor sanırım, hepsinin üzerinden gibi geçtim ben şimdi. Yallah öf. Ben diyorum bu kaktüsler nereden geliyor? Şimdi nasıl kaktüs avına çıktım? O kaktüslerin hepsi nerede ya? Az önce ben bol bol kırdım. Altı. Kır. Şöyle tavşanı yerim akşamda. Mis. Şöyle tavşanlarını öldürürüm birazdan. Ya arkadaşlar birazdan ineğe dönüşeceğim ben. Bunları avlamak için kolay, en kolay yöntem. Ne koymuyoruz yan yana? Hoppa şuraya da koyalım. Yan yana koyamıyoruz. Neyse. Hayallerimdeki gibi olmadı. Ama böyle de olur. Bu şekilde. Bu şekilde. Bunu da alalım. Bunu buraya ekleyelim. Evet, kaktüsü tuzağım hazır. Hop. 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 Bakın batmıyor. Etraftan gelen yaratıklar. Bak göstereyim tuzak. Gördünüz mü? Girdiğiniz an. Bakın taktik. Buldum. En ortada kalacağım. Etrafımı kaktüsle kaplayacağım. Öyle ne zeka fışkırıyor.
Hop, burada bu şekilde girip çıkabiliyoruz. Bakın. Dada. Öldüm. Haydi, nerede doğdum? Köyde. Heh, burada doğdum. Son arkadaşlar video bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bay bay.